Merhaba. Bugün 13 Ekim 2025 Pazartesi ve çok güzel bir gün var. Denizi çekmek istedim. Müthiş derecede sıfır dalgasız neredeyse bir deniz var. Hava çok güzel. Deniz çok güzel. Çok tatlı bir rüzgar var. Gökyüzünde de ayımız var. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu anda bir tarafta güneşimiz, bir tarafta da ay var. Müthiş bir doğa. Ortalık çok, yani çok keyifli her yer, her şey şu an için. Yani doğasal olarak söylüyorum. Sadece şu denizi kimsecikler yokken çekmek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Kamp alanının içerisi artık yavaş yavaş boşalıyor. Normal karavancılar var. Birkaç çadır var. Market tabii boşaldı. Kapanacak belli bir zaman sonra. Toparlananlar var. Gidecek olan çadırlar var bugün için. Zannedersem iki çadır gidecek. Ama hava çok güzel. <laughs> Havayı en azından çekmek istedim. Bu denizi görmem lazım dedim ve size de göstereyim gördüklerimi de size göstereyim istedim. Dün de böyleydi. Sıfır şimdi zannedersem tepeden esiyor, dağdan esiyor yani. O yüzden dalga hiç olmuyor. Güzel bir gün, güzel, keyifli bir gün. Saatlerce bakabilirsiniz. İnsanın ruhuna iyi gelen bir manzara. Güzel bir manzara yani. Güzel. İyi ki var. Rabbim cennetini sadece bizlere vermiş. Her zaman bunu söylüyorum. Kuş seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum. Çok değişik kuşlar var. Çok değişik uçuşlar var. Sabah 5'ten beri başlıyorlar. Ben koya gitmedim ama şu an için en azından burayı çekeyim istedim size. Bol bol anı biriktirmemiz gerekiyor. Tadını çıkarmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Öyle bir zamandayız. Bakın şurada suyun üzerindeki hareketi görebiliyor musunuz? Şu anda orada balıklar var.
Sürü var büyük bir ihtimalle. Küçük küçük hareketleri de görüyorsunuzdur zaten suyun içerisindeki. Ay, atladılar. <laughs> Küçük balıklar var, sürü var şu anda. Artık doğayı az çok bazı hareketlerinden anlayabiliyorum. Bu da güzel bir meziyet oldu benim için. Şimdilik böyle. Keyifle kalın. Teknemize getirelim.